Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama karakterim nedense kız, onu değiştireyim hemen. Oyun bazen deliriyor. Gir. Arkadaşlar benim karakterim bunlar. Bakın. Çok güzel. Şu. Bazılarınız bunu beğenmiyor biliyorum. Seçtik bunu. Şimdi oynayalım. Yeni bir dünya oluşturacağım şimdi ben arkadaşlar. Yaratıcı diyelim. Arkadaşlar hayatta kalma mı olsun, ben yaratıcı mı olsun? Bence hayatta kalma olsun. Zorluk zor diyelim. Çok oyunculu bakalım.
Sen malsın.
Hileler. Her zaman gündüz demeyeceğim. Envanter kuru açık olsun. Mob canlanması e, evet diyelim. O, o zaman zaten şey olur. Oyuna şey olmaz. Görüntü blokları, davranış paketleri. Abi, abi bunlar mod. Ben bu modların hepsini denedim. İyi güzel. Buraya bakalım. Tamam. Oluşturuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanala yüz bin abone gelirse yüzümü size göstereceğim.
Tamam mı?
Hı. yüz bin abone olursam bir abimin yüzünü göstereceğim size. Pardon. Abi diyorum, kendi yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar niye suyun içinde doğduk? Oha, suyun içinde doğdum. Oha lan. Suyun içinde doğulur mu? Oha. İlk defa suda doğdum. Koyun buldum. Lan şu bunu öldürmeyeceğim. Ben şey beyazları seviyorum arkadaşlar. Gel lan. Gel lan.
Aba aldık.
Kız hayır, o yüzden değil, ne alacağız zaten alırız hepimiz de burayı da boşaltın değil mi? Paran nerede?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bu ağaçları sevmiyorum. O yüzden başka ağaç arıyorum. Şu böyle ağaçlar değil. Ama aynı şey, şey arıyorlar ama bunların rengi farklı. O yüzden ben bunları sevmiyorum. Neyse. Bunları mı toplayayım? Bilmiyorum. Hiç. Çünkü hep ormanda bu var şu an. Uzaklara gidiyorum biraz ama yok. Arkadaş. Aa, koyun buldum. Koyun koyun koyun. Koyun. La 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 la. Allah. Gel lan. Gel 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 gel. Arkadaşlar oyun vallahi çok donuyor ya. Özür dilerim. Neyse devam ediyoruz. Şu karşı adaya gitmeliyim. Gideyim mi arkadaşlar? Gideyim mi? Hı? Gideyim mi? Yok gitmeyeceğim. O, oha. Oha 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 oha. Arkadaşlar bu ağaç çok bereketli ya. Yuh şuna bak şuna. Oh oh. Mis gibi. Toplayalım. Arkadaşlar böyle diğer YouTuber'lar gibi bu video bir saat süremez. Ay acıkmışım. Çünkü o kadar oynayamam yani. Olmaz. İstemiyorum. O, oynayamam o kadar. Oyunu. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olana kurabiye. Yanında bir de pasta abone olana. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Bu ağaç çok bereketli bir ağaç. Arkadaşlar on iki tane şeyim oldu. Ee, odunum. yirmi falan yapacağım. O zaman çok fazla tahta gelir.
altmış dört belki yapabilirim. Yani belki. Neyse arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamıyorum. Yani ben daha yeni başlıyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımın ismi Skibidi Tuvalet. Aa sıkıştım. Nasıl sıkıştık? Heh.
Bunu kim aldı geldi evde bir dünya çikolata var.
Arkadaşlar e, benim kanalım Skibidi Tuvalet videoları atıyordum biraz.
Ne?
Çok azıcık atıyordum. Biraz yani. Onları da CapCut'tan sağ olsun yaptım. E, artık öyle Skibidi Tuvalet videoları atmayacağım. Normal videolar atacağım. Oyun videoları yani.
Gırgır nerede be? Ne? Gırgır.
Topla topla topla.
Bence artık bunların hepsini tahtaya.
Hı?
Bunları tahtaya.
Tamam. Topladık arkadaşlar hepsini. Karşı adaya geçeyim. Ha.
Tamam.
Arkadaşlar buraya nasıl çıkacağım hiç fikrim yok. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Çık çık çık.
Karşıya geç. Kuma geç. Adada kum. Adada kumlar geç.
Arkadaşlar oyun çok dönüyor pardon. Dönüyor pardon. Canım çok az. İki kaldı. Ve yemeğim de yok. Hı. Arkadaşlar şimdi bu dağa tırmanmaya çalışıyorum. Tamam mı? Ne artık bu? Neyse. Bu ne? Arkadaşlar bunun herkesin önüne çıkıyor. Bu ne? Arkadaşlar bunu kazdığımızda mantar mı çıkıyor? Hiç bilmiyordum çünkü hiç kazmam gereksiz. Neyse bunu yiyelim. Ben yiyemiyoruz. Aga neyse. Ekebiliyoruz. Yok ekemiyoruz. Arkadaşlar belki korku videoları da çekebilirim. İsterseniz yorumlara yazın. İsterseniz. Yani. Lan lan lan. Lan nereden vurdu? Oha. Arkamdan. Arkamdan beni zombi vurdu.
Yüzümü gösteriyorum.
Ha.
İzle. Yaz. Son dakika. Son. Yüzü göster. <laughs> Olur mu?
Şuraya gideyim arkadaşlar. Ha. Bir düzlük alan. Koyun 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 koyun. Gel koyun. Gel. Arkadaşlar yakında grind videolar da çekelim isterseniz. Yorumlara yazın isterseniz. Yorumlara en çok çıkan oyunu oynayacağım arkadaşlar. Gece oluyor gece oluyor. Hile yapayım mı? Hileye basayım mı? Hileye basacağım.
Evet. Şimdi lan lan. Arkadaşlar özür dilerim. Bir sürü reklam çıkıyor. Yani İnterneti de kapatırsam çekemem videoyu. Arkadaşlar oyun bak ya kasıyor. Gördüğünüz gibi. Neyse. Ana niye yapamıyoruz? Ha. Şimdi yapak. Tamam. Bunu da yapalım. Arkadaşlar maden hilesi niye basmayayım? Çünkü neden olmasın? Arkadaşlar bunu çok fena Samet Karataş'tan çaldım. Samet Karataş'ı izleyenler abone olsun. Like. Ay pardon, like atsın. Şimdi buraya bir çukur kazacağım. Yok kazmayayım ya. Samet abimiz kraldır, gerisi yalandır. Samet Parlak değil, Samet Karataş izleyin. Neyse biz eve devam edelim. Bu ses ne ya? Arkadaşlar neden böyle ses çıktığını bilenler yorumlara yazsın. Niye böyle çıkıyor sesler? Bir şey mi oluyor? Ev yapıyorum. Şu an.
Nasıl ev?
Çok iğrenç bir ev yapıyorum. Küçücük bir alana bu kadar bir ev yapacağım. Nasıl? Tamam hadi gidelim. Şaka yapıyorum.
Şaka yaptım.
Arkadaşlar bak bu sığınak. Bu normal şey. Ben buraya havuz yapacağım. Abi, arkadaşlar bu havuz, bu havuz. Bu havuz. Bu havuz. Bak bunlarla ev yapacağım ben. Bu havuz. Buraya su koyacağım. Allah sıkıştım. Heh, neyse. Şuraya ev yapalım. Evet. Alalım.
Samet abi seven like atsın.
Ha? Maşallah. Anne kaburgayı çıkar anne.
Biraz daha büyük yok mu? Çok büyük olacak, çok büyükmüş. Arkadaşlar ee, bu ev nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Güzel mi? Yorumlara yazın. Yani bittiğinde yorumlara yazın.
Ha? Bilmem.
Devam ediyoruz. Burayı yanlış ölçü yapmışım.
Yumurtayı arkaya koydum ama kaburgayı arkaya koymamışım.
Şimdi bu ev yaptıktan sonra madene ineceğiz. Haberiniz olsun. Vili vili bilen like atsın.
Birkaç paket vardı herhalde değil mi? Ha doğru söylüyor. Ben bir paket diye onu verdim öyle mi?
Ya susun ya.
Sonra
Kayıttayım.
kuşbaşı akşam şuraya.
Arkadaşlar bunlar bır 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 konuşuyor ya. Neyse siz onları önemsemeyin. Bize bir devam edelim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Reklam ve oyun reklam reklam çıktı ve oyunda bayağı kasıyor. Arkadaşlar bir tane odun bitti. Son odunlarım. İnşallah yeter.
Hemen gideceğiz diyor, o kadar arkaya koymam herhalde diyor.
Arkadaşlar yetmedi. O zaman burayı kapı yapıyoruz.
Verdim ya.
Arkadaşlar çatı yapmayacağım. Çünkü çünkü neden olmasın?
Arkadaşlar size şaka yapıyor, merak etmeyin, çatı yapacak.
Arkadaşlar çatı yapacağım.
Kapıyı
Çünkü neden olmasın?
Şuraya, şuraya yap.
Ya. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Ayarlar. Ayarlar, ayarlar, ayarlar. Video. Video. Vili, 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 vili. Vili, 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 vili. Vili. Vili, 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 vili. Vili, vili, vili. Vili, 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 vili. Neyse yeterli. Şimdi arkadaşlar maden kodunu gireceğiz. Basacağız. Çünkü neden olmasın?
Sen biliyor musun? Bilmiyorsan ben yazayım.
Arkadaşlar durun ya, kazma yapmayı unuttum. Çalışma masası da yapmayı unuttum. Ama ben çalışma masasını bunları yapamam. O yüzden bana normal odun lazım. Ama evimi kaybederim.
Yapabilirsin deriz bana.
Neyse bir deneyelim. Tamam yeterli bize. Ta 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 ta. on altı tane tahtamız oluyor. Heh. Ay, yapabiliyormuşuz gerçekten.
Başka yapma.
Şimdi ee, kend
Kapı.
bir kapı yapalım. Kapımız olsun.
Çatı yapma çatı.
Kap. Dur.
Kuş, kuş.
Dur şuradan buluruz arkadaşlar.
Ya şey, çalışma masasında.
Ha pardon ya, çalışma masasından yapılıyor.
Ee, bir yatak yapalım. Ee, kapı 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 kapı. Heh, kapı. Tamam. Gece oluyor arkadaşlar. Hemen düzeltelim şunu. Ya ışınıyorum ya. Gündüz. Tamam. Şimdi ee, biz bir tane o bizim şeyim. Arkadaşlar biz daha fazla şey toplamamız lazım. Odun. İki de bir reklam giriyor ya. Şimdi devam ediyorum. Bunu alayım. Arkadaşlar videoyu seven like atsın. Arkadaşlar biliyorsanız ben gitar çalıyorum. Videosunu belki atarım. Belki. Belki. Belki o da. Neyse. Biz devam edelim işimize. Beni alsa. Biz çubuk yapacaktık, doğru çubuk. Arkadaşlar aranızdan bir tane enstrüman çalan yorum yazsın. Ee, lan. Çubuk. Çıkmadı.
Ee, bir.
Taş, taş.
Bir de şunu yapalım.
Taş kızım, taş yap.
Bu kadar. Şimdi taş kazma yapacağım. Gidip toplama. Toplayacağım ama. Kazıyoruz. Arkadaşlar şimdi gece görüşünü açıyorum. Arkadaşlar şu an gece kulübünün altı Geri gelmiş oluyor. Ama yorumlara da şimdi devam edelim. Kazmaya. Ha, lan, oha. Ha, suya düştü. Hemen çıktım. Abi nasıl düştüm ya? Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videoya bir dahaki sefere görüşürüz. Ne ne ne. Ne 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 ne.